Ya Rabbel Alemin, sen her şeyi gören ve bilensin. Zalimlerin zulümlerinden haberdarsın. Musa aleyhisselam ve kavmini Firavun ve adamlarından koruduğun gibi bizi ve tüm müminleri zalimlerin zulmünden, kafirlerin küfründen ve münafıkların komplolarından koru. Mazlumun yanında, zalimin karşısında durmamız için bize güç ve kuvvet ver. Gerçek sahibimiz ve koruyucumuz sensin. Düşmanlarımıza karşı bize yardım nasip et. Allah'ım, nefsimi tanrılaştırıp istek ve arzularımın kölesi olmaktan, kitabını ve peygamberinin sünnetini terk etmekten sana sığınırım. Hayatımın her alanında ve her anında bana hidayet et. Doğruları göster. İyi ve hayırlı olana yönlendir. Beni bana bırakma, nefsime terk etme, kendi başımıza bırakma. Senin hidayetin olmasa kaybolur ve kaybedenlerden oluruz Allah'ım. Bizi olgun iman sahibi, kulluk görevlerini yerine getiren, namazını dikkatli kılan, emirlerine gönülden boyun eğen, verdiklerine rıza gösteren, zekatını veren, senin vereceğin mükafatı önemseyen, kitabına ve peygamberinin sünnetine sımsıkı sarılan, rızana aykırı şeylerden yüz çeviren kullarından eyle. Senin rızanı ve cennetini ister, affını umar, gazabından da yine sana sığınırız. Sen affedicisin, affetmeyi seversin ve kullarına bağışlanma konusunda son derece cömertsin. Bizi, sevdiklerimizi, sevenlerimizi, kendisi için dua ettiklerimizi ve bizim için dua edenleri de affet. Bizi birbirimiz için dua eden kullarından eyle. Birbirimiz için ettiğimiz duaları en güzel şekilde kabul et. Mümin kullarından kim benim için ne isterse kat kat fazlasını ona nasip et Allah'ım. Ey bana benden daha yakın olan Rabbim! Aklımı, kalbimi, nefsimi, duygularımı, sözlerimi ve davranışlarımı ıslah et. Rızana aykırı, kendime ve başkalarına zarar verecek her tür kötü söz ve davranıştan bizi arındır Allah'ım.
art niyetten, ikiyüzlülükten, gösterişten, samimiyetsizlikten, vurdum duymazlıktan, kalp katılığından, kıskançlıktan, tembellikten, miskinlikten, nankörlükten ve asalaklıktan sana sığınırız Allah'ım. Amin.